40 yıldır Türkiye'ye ulus devleti terk et diyen emperyalistler acaba kendi ülkelerinde nasıl bir tutum içinde? Gelin 5 dakikada iki yüzlülüklerini, riyakarlıklarını çarpıcı belgelerle açığa çıkaralım. Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün irili ufaklı yüzlerce farklı etnik topluluk yaşıyor. 4 milyonun üzerinde nüfusa sahip etnik grup sayısı ise tam 17. İlk sırada yaklaşık 44 milyon nüfusuyla Alman kökenliler geliyor. Bunu Afrika kökenliler, Meksikalılar ve İrlandalılar izliyor. Ülkede yaklaşık 380 farklı dil konuşuluyor. İşte ABD eyaletlerinde konuşulan dillerin sayısını gösteren belgeler. En çok konuşulan dil ise İngilizceden sonra 42 milyonla İspanyolca. Üstelik 10 milyonlarca insan evlerinde sadece kendi dillerini yani İngilizceden farklı bir dil kullanıyor. Hiç İngilizce bilmeyenlerin oranı ise gerçekten de yabana atılmayacak düzeyde. Ancak buna rağmen 32 eyalette resmi dil İngilizce. Üstelik tüm Amerika'da resmi dilin İngilizce olmasını sağlayacak yasa teklifleri de hazırlanıyor. Birçok farklı etnik topluluk, dil, din ve kültüre rağmen paralarındaki bu yazı bile aynı vurguyu yapıyor. Latince “E Pluribus Unum” yani bölünmez tek ulus. ABD'de ulus vurgusu sadece paralarda değil, yaşamın her alanında karşımıza çıkıyor. Billboardlarda, tişörtlerde, pullarda ve hatta öğrenci yeminlerinde bile. Evet, ırkçı olduğu gerekçesiyle bizim andımızın okullardan kaldırılmasını alkışlayan Amerika Birleşik Devletleri'nde onlarca farklı etnik gruptan öğrenci ellerini kalplerinin üzerine koyarak işte şu anda okuyor. Dünyaca ünlü kuramcı Samuel Huntington'ın şu makalesine bakalım. Hispanik göçmenlerin sürekli akını Amerika Birleşik Devletleri'ni iki halk, iki kültür ve iki dile bölmekle tehdit ediyor diye başlayan bu makalede eski Ulusal İstihbarat Konseyi Başkan Yardımcısı, Türkiye'nin de yakından tanıdığı bir isim Graham Fuller'in eritme potasını bozacak tek şeye doğru ilerliyor olabiliriz cümlesiyle yaptığı uyarı da paylaşılıyor Amerikan halkıyla. Ama ilginçtir ki kendi ülkesi için ulus devlet vurgusu yapan Fuller, Türkiye konu olunca Atatürk'ü ve ulus devleti bırakmamız için sürekli kitaplar, makaleler yazıyor, Türkiye'nin etnik ayrışması için çaba harcıyor.
Bu iki yüzlü oyunlara gelmemenin tek yolu belgelere dayalı bilgiyle donanmaktan geçiyor. Sunuculuğunu yapmaktan onur duyduğum Cengiz Özakıncı ile Tarihin Bilinmeyen Yüzü programının son yayınını mutlaka izleyin. Sayın Özakıncı'nın bu konuya dair belgelerle desteklenen ayrıntılı anlatımı önümüzdeki dönemde çok işimize yarayabilir. Bir son not daha, belgelere dayalı bu tür bilgiler ilginizi çekiyorsa kanalı takip etmeyi, videoları paylaşmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.